Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda bisiklet incelemesi yapacağız. İnceleyeceğimiz bisiklet iki yıldan beri kullandığım, dört bin kilometreden fazla mesafe yaptığım Carraro Sportive üç yüz yirmi bir. Carraro Sportive üç yüz yirmi bir şehir tur bisikleti olarak geçiyor. Jantları yirmi sekiz jant, frenler V fren olmakla birlikte kadrosu da alüminyum alaşım. Yaklaşık olarak dokuz buçuk on kilometre kilo arası bir kiloya sahip. Onun dışında bisiklet fiyat performans bisikletleri olarak güzel bence gayet. Tam bir fiyat performans bisikleti. Bunda çok uzun yollar yaptım. Kastamonu, Bursa, İstanbul'da bayağı gezindim. Yani dağa taş çıktım, göllere gittim. Götürdü yani. Gerçekten fiyatını karşıladı. Onun dışında bisiklet için söyleyebileceklerim, düz yolda en yüksek elliyi falan gördüm. Yokuş aşağılarda altmış bire kadar çıktığım oldu. Tabii bu biraz frenleyerek daha fazla da gidebilirdi. Bisiklet sürüşü rahat. Hani ilk bisikletler için güzel yani, bu tarz bisikletler için alınabilecek bisikletlerden. Onun dışında bisiklet yokuş çıkarken biraz zorlanıyor. O çoğu bisiklette olduğu gibi ama bunda biraz gene zorlayıcı bir bisiklet yokuşlarda. Yağışlı havalarda tekerin fazla kayması diğer problemler arasında. Onun dışında bisiklet için <clears throat> ekstra söyleyebileceğimiz bir şey. Ve benim için büyük bir sıkıntısı olmadı şu güne kadar. Rahattı. Şehirler arası bile gittiğim oldu yani. dört bin kilometreden fazla kullandığım için bisikleti rahatça tavsiye edebiliyorum size. Bisiklet için daha bir şey söyleyemiyorum. Bunun gibi daha çok bisiklet hakkında videolar için kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bugün videomuzu çeken Eyüp'e de teşekkür ediyorum. Yanımızda bulunan kuzenim Enes'e de teşekkür ediyorum.